Hepinize selam arkadaşlar, ben Berat.
Ben Mahmut.
Bugün Free Fire oynayacağız. Arkadaşlar eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı,
Videomuza like atmayı,
yorum yapmayı unutmayın. Niye gelmiyor bu ya?
<laughs> Aynen ya. Aa bak, otomatik eşleşme varmış, bir dakika.
Aha geldi.
Ah, yine dörtlü takım girdik bu arada.
Abi ya hep unutuyorum ikiliyi yapmayı.
Ben unuttum bu sefer. Öncekinde sen unutmuştum, bu sefer ben unuttum. Berat bak beni gördün mü? Bak önündeyim.
Hala bende şu anda.
Geldin mi? Hayır, dur gel bir. Yanıma, seni bekliyorum şu anda.
Geldim.
Bak beni takip et şimdi. Bak gel buraya. Kullan de. Uy, gel yanıma. Gel oğlum, koşarak değil bak. Orada bin diye bir şey var, ona tıklayacaksın. Tıkla.
Ah be başladım.
Beni takip et bu arada.
Bir saniye girse hayırlısıyla.
Berk gel beni takip etsin.
Tamam bir saniye.
Bak. Hadi hızlı. Beni takip ediyor musun? Takip et beni.
Evet şu anda takip ediyorum.
Ah, sen ben atla. Ben atladım vallahi. Bırak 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 bırak. Kendine. Gel benim iş.
Sen kaçıncı numarasın?
Ben bir numarayım. Bak Bay Front'a gel.
Tamam seninle aynı yere gidiyoruz.
Bay Front'a. Bay Front'a in.
Tamam aynı yere gidiyoruz.
Şimdi atlaya tıkla. Atlaya tıkla, daha hızlı inersin. Benim paraşütüm açıldı.
Benimki de açıldı.
Ben şu kuleye gidiyorum. Direkt en üstteki kule benim. Çok yavaş iniyorum ben ya. Şöyle gir gir gir.
Ben evin çatısına atladım.
Hop. Ben de tam şu kulenin tam önüne atladım. Bir tane pompalı buldum. Kostümlü.
SMG mermisi. Ben silah halen düzgün bulamadım.
Ben bir pompalı bir de M48 mini.
Ben de MP5 buldum şu anda. Bu oyunu seviyorum ya.
M60 alayım şimdilik. M60 daha güzel.
Seviye 1 çanta.
Ben her oyunumda VSS buluyorum ha.
Ay bakın.
Gene VSS buldum.
Abi bu oyunun neyini seviyorum biliyor musun ben? Of, seviye 3 yelek.
Bu neymiş? Tamam boş.
Aa, Zeppelin geliyor buraya. Gel Zeppelin'e gidelim. Ben Zeppelin'e gideceğim.
Bir saniye lootumu bir ayarlayayım.
Buradan Zeppelin geçecek.
M14 alayım mı? Alayım ya M14 güzel.
Al, benim silahım halen yok bir tane bile. Seviye 3 kas, seviye 3 yelek.
Burada silahlar var valla. Geliyor sana.
Burada seviye 3 kas, seviye 3 yelek. Doldurdum. Oh, çok şükür en sevdiğim silahçı geldi. Pompalıyı değil ya, MP'yi değiştireceğim. Pompalıyı çünkü daha güzel seviyorum. Ben şu anda Zeppelin'e doğru koşuyorum. Zeppelin buradan kalkacak. Ama nerede? Aha Zeppelin. Adam bana sıkıyor, adam bana sıkıyor, adam bana sıkıyor.
Burada Spasis var ha.
Gel gel burada bak burada.
Nerede?
Adam bana sıkıyor içeride. Arkandan. Adam buradaymış.
Aa, şu anda burada birisi.
Gel gel gel. Kırmızı bir kıyafette adam bana sıkıyor.
Tamam geliyorum.
Adama bayağı bir vurdum. Adamın canı yok. Gel yanıma bak, adam burada koşuyor koşuyor.
Geldim.
Kaçıyor, koş koş koş.
Bana doğru mu?
Yok. Killer Coaster'a doğru koşuyor. Bu kırmızı evde bak, benim yanımdaki kırmızı evde. Bu eve girdi. Yanlış görmediysem.
Gel.
Sen git, ben de buradan içeri gireyim.
İlla içeridedir, rushlarız.
Ha. Zeppelin yaklaşıyor bu arada. Famas buldum. Famas alacağım. Ya da yok.
Abi adam yok şu anda burada.
Adam kaçtı mı yoksa tepede mi? Motor sesi.
Motor.
Senin mi? Sen mi motora bindin?
Yok. Birisi geliyor da.
Bekle dur.
Ha bizim arkadaş gelmiş ya arabayla.
Araba. Ah korktum lan.
Gel. Gidelim o zaman. Adamı bulamadı.
Hadi gidelim. Ah adam kaçtı herhalde ya. Gelin bin. Hı. Sen mi sürüyorsun?
Abi binemiyorum.
Çık çık hadi biz kendimiz gidelim.
Gel gidelim.
Ya da ben sürüyorum gel. Ha.
Binemiyorum.
Ya sür diyemiyorum. Sür.
Gel bin. Abi bu iki kişilik bak.
Hı, sürdüm.
Adam gelemeyecek. Ya sür sür.
Boş ver.
Ama o adam arabayı <laughs> getirdi.
Adam sıktı, adam sıktı, adam sıktı, adam önümüzde. Adam önümüzde, gel gel gel.
İn.
Adam önümüzde.
Nerede adam?
Böyle koşuyor bak bak bak. Bak bak. Daha yeni kırmızı kıyafette dediğim adam. Adama bildiğim taradım. Adamı yok ettim. Helal. Sen mi? Of silah efsane sıkıyor. Benim mermim yok.
Abi nasıl bayılmazsın sen ya?
Benim... Aa kazan. Adam burada, adam burada önümde bak koşuyor koşuyor.
Adamı bildiğin dövdüm.
Şuradaki adamı gör, ne yaptınız?
Nerede?
Lootladın mı adamı?
Öldük. Gel gel abi, adam böyle koştu dümdüz ya.
Tamam.
Oğlum.
Aldım. Sana saydım. Aha arkada arkada adam. Adam yandı herhalde.
Hani yanına?
Burada bir yerde adam var.
Benim mermim yok. 17 mermi var. Bana mermi ver. 5.56. Herhalde. Dur, kamp ateşi kuracağım.
Abi dur, şurada bir adam vardı, bana sıkıyor.
Bekle dur, kamp ateşi koyuyorum. Bekle dur, kamp ateşi koyuyorum. Bak kuramadım. Bana 5.56 lazım abi.
Geçti.
Eğer arkadaşlar böyle videoların devamına gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Like atmayı.
Ay benim hem mermim yok hem silahım yok.
Abi bu bizim adam iyi oynuyor ama. O adam az önceki adam bana sıkan buydu.
Abi
Hadi alan nerede?
dur, famas almam lazım.
Alan zaten bizdeymiş. Alan buraya gelecek ha %90.
Bu arada bir tane değişik bir silah var.
Söyleyeyim. Gelin abi arabaya binin.
Airdrop'u bana salın. Airdrop var yukarıda.
Tamam gel, gideceğiz zaten.
Ben katanamı aldım, koşuyorum.
Airdrop nerede?
Ben koşuyorum. Geldim çünkü airdrop önümde.
Hani oğlum?
Şu mavi evin arkasında ben mutluyum.
Bekle bana bir salsana, bir şey var mı yok mu diye.
Yok lan, M249 var. Adamlar bana sıktı. Bismillah. Ar cephanesi var. M249 almam lazım benim.
Tamam bayılttım.
Pompa. Dur bekle dur. M249 aldım.
O adamı aldım zaten, kili bana sayacak, ben bayılttım. Aa, adam burada arkamızda, gel gel gel.
Hani hani hani. Geldim geldim geldim. Bir tane abi hiçbir silahımda dürbün yok. Bir tane M249.
Gel bak kaçıyor mavi eve doğru koş.
Göremedim adam halen. Zeppelin geçiyor tepemizden ya. Adam arkamdan sıktı birden. Adam önümüzdeymiş.
Onu bayılttım. Aha da bir tane daha adamı.
Abi ben öldüm.
İki tane.
Adamda SKS vardı, beni bayılttı. Koş koş koş, bana koşun.
Abi bir saniye, beni de bayılttı bu adam, ne oynadı be?
SKS'si vardı adamın.
Abi biri gelsin kaldırsın.
Ah ben öldüm.
Abi beni de öldürdü ya.
Abi çok kötü oynadık ya.
Bir bakalım bizim adam ne yapacak. Ya gelip kaldırsa 3 leş de yaptım ya. 3 kişi öldürmüştüm.
Ben de hiç kilim yoktu. Çık çık, ben çıktım.
Seviye 4. Temel donanım verdi.
Güzel.
Oo iyi.
Bu ne lan? Bir de
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı,
videomuza like atmayı,
yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.